Bugün sizlere Çamlık Mahallesi'nde 3+1 ayrı mutfaktan oluşan tam müstakil 2 adet villalarımızdan birinin tanıtımı için geldik. Akıllı ev konseptli 3+1 ayrı mutfaktan oluşuyor. Yerden ısıtmalı havuzuyla, bahçesiyle göz dolduran Çamlık Mahallesi'nde ALTINKUM ve Çamlık Mahallenin tam kalbinde, tam lokasyonunda, her yere yürüme mesafesinde, eğlence fuarlarından tutalım halk plajına kadar her şey sizin ayaklarınızın altında olacak. Bu bahsettiğim yerlere sadece 750 metrelik bir mesafeyle, yani 750 adım attıktan sonra her yere varabileceğiniz bir lokasyonda. Önümüz şu an park cepheli, önü tamamen açık. Şu an içerisinde zeytin ağaçları bulunuyor, çam ağaçları bulunuyor. Önümüz park vasıflı, yani kapanma durumu söz konusu değil. Önünüzdeki ağaçların olması her zaman doğayla birebir olacaksınız ve Çamlık Mahallesi'nde de her zaman olacaksınız. Bu villalar tam fırsat diyebileceğiniz villalar. Efeler Mahallesi'nden tutalım Hisar Mahallesi'ne kadar artık müstakil villalar 16, 17 milyon, 15 milyon, 14 milyonluk fiyatlarla satışta. Ama bugünkü tanıtacağımız villamız hem akıllı ev konseptli hem yerden ısıtmalı, tam müstakil Çamlık Mahallesi ALTINKUM lokasyonunda satış fiyatımız 17 milyon 500 bin TL. Yavaş yavaş villamızın iç kısmına doğru gidelim. Bina kimlik sertifikamız alınmış. İskane yani tamamen alınmış bir şekilde içeri girelim. Girdiğimizde villamızın ön cephesindeki alanı bir görelim isterseniz. Burada güzel bir veranda alanımız mevcut. Burada siz bir bahçe masası indirdiğinizde ailenizle akşam üstlerindeki çam ağaçları ve doğanın içindeki bir güzel sohbetle ailenizle zaman geçirebileceğiniz bir alanınız. Önünde de botanik bir bahçe bulunuyor. İçerisinde bir çam ağacı, gül ağaçları ve bir de limon ağacı dikilmiş. Şuradaki ağaçlarımız böyle, peyzaj düzenlememiz devam ediyor. Otomatik sulama sistemimiz var bahçe alanımızda. Hiçbir şekilde hortumu bir yerden taşımanıza gerek yok. Otomatik bir şekilde bahçeniz sulanacak. Şurada bir depo alanınız bulunuyor sizlerin. Hemen yavaş yavaş ilerleyip geldiğimizde bir barbekü alanınız daha burada mevcut. Ve bir de lavabo alanınız bulunuyor. Hemen villamızın arka tarafında hem yüzebileceğiniz hem de serinleyebileceğiniz bir havuz alanınız mevcut. İçerisi doldurulmuş, hazır bir şekilde siz değerli alıcılarından birini bekliyor. Şurada bir alanımız bulunuyor. Şurayı içerisinde alanı olarak da değerlendirebilirsiniz. Ama şurada size bir örnekte bir kendi görüşüm olarak belirteyim. Şuraya üstü kapatılmış bir kamelya alanı inşa ederseniz villanız havuz başındaki keyfiniz daha güzel olacaktır sizler için. Niye derseniz üstü kapatılmış bir kamelya alanı her zaman sizi villa alanınızı biraz daha keyifli kıldıracaktır. Onu siz kendi görüşünüze kalmış zaten. Şurada da çitlerinizi çektiniz mi devamlı güvenlik kamera sistemlerimiz villamızın dört tarafında takılı bir şekilde hazır. Bu siz değerli alıcımızın akıllı ev konsepti uzaktan kontrol etme sistemi mevcut. Hemen villamızın iç kısmına doğru geçelim.
Girdiğimizde ayrı mutfaktan oluştuğu için ilk giriş bölümümüzün aydınlatmasından tutalım, iç konseptine kadar villamıza bayılacaksınız diye umuyorum. Çünkü biz bu villayı gerçekten beğendik. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyoruz. Girdik. Hemen çelik kapıdan bizi hemen bir vestiyer alanımız karşılıyor. Kullanabileceğiniz sizler için yeterince ideal olacak bir vestiyer alanınız vardır. Burada görüntü diyafon üzerinden evinizde kontrol edebileceğiniz görüntü diyafon sisteminiz mevcut. Burada ana şantelleri mevcut. Buradan siz kendiniz de istediğiniz bölümün elektriğini de açıp kapatabilirsiniz. Burada alt katta merdiven altında değil. Burada kullanabileceğiniz bir duşakabin alanınız, klozetiniz ve lavabo alanınız bulunuyor. Havalandırma penceresi mevcut. Havuzunuzdan ya da denizinizden geldiğinizde üst kata doğru çıkıp evinizi kirletmenize gerek yok. Hemen burada duşunuzu alıp hemen evin içinize devam edebileceksiniz. Gayet de güzel bir düşünceyle bence yapılmış. Gelelim alt kattaki ayrı mutfak ve salon, bir de genel banyomuz bulunuyor. Bu da bizim mutfak alanımız. İşçiliğini bir görün istiyorum. Video içerisinde ne kadar kaliteli bir malzeme işçiliği kullanılmış görülüp görülmediğini bilemeyiz. Ama gelip yerinde gördüğünüzde videodan daha iyi olacaktır bu villa. Emin olun. Hiçbir şekilde ben villadayı videoda beğendim ama geldim yerinde öyle değildi diye bir kuşkunuz olmasın. Bu villa gerçekten harika bir villa. Ahşap ve antrasit renk tonlarında bir mutfağımız dolaplarıyla tasarlanmış. Bir penceremiz bulunuyor. Buradaki bir görüntüsü havuz görüntüsüdür. Set üstü ocağımız, davlumbaz bölümümüz, bulaşık makinesi alanımız, fırınımız, mikrodalga ve buzdolabı alanı içerisinde hazır. Aydınlatmasından tutalım işçiliğine kadar gayet güzel bir mutfak alanına sahip olacaksınız. Burada bir merdiven altında çamaşır makinesi bölümü olarak size bir dolap alanı bırakılmış. Hemen üstünde de kullanabileceğiniz dolaplarınız devam edecektir. Güzel bir düşünce bence de. Hemen gelelim bir salon alanımızı görelim isterseniz. Salon alanınız gerçekten ama gerçekten çok büyük. İstediğiniz şekilde istediğiniz oturma grubunu içerisine yerleştirin. Ekstradan alanlarınız bu salonun içerisinde kalacaktır. Şömineli bir salonumuzdur. Televizyon ünitesi sizler için yapıp hazırlanmış bir şekilde hazır. Tek yapmanız gereken televizyon ünitesinin içerisine televizyonunuzu yerleştirmek olacaktır sizler için. Aydınlatmamız da bir o kadar güzel ve keyifli bir görüntüsü var. Avizesinden tutalım spot ve led aydınlatmalarına kadar gayet de görüntüsü iyi, ideal. Hemen burada da sürgülü kapıdan az önce bahçede bahsettiğimiz öndeki veranda alanına açılıyor. Burada da önünüz hemen ahşap ve zeytinliklerle bulunduğu için doğayla iç içe olacaksınız. Buradaki şömine alanımızı da gördünüz zaten video içerisinde. Salonumuzun büyüklüğü sizler için yeterince olacaktır. Burada sensörlü spot aydınlatmalarla aydınlatılmış merdivenleriniz biraz daha güzel korkuluklar, demir korkuluk ve ahşaptan yapılmış korkuluklarınız bulunuyor. Alüminyumdan yapılmamış. Siyah ve beyaz renk tonlarında merdivenlerimiz mevcut. Gelelim hemen üst kattaki bir merdiven boşluğumuzu görelim isterseniz.
Şuradan tamamen gayet de göz dolduran bir merdiven boşluğunuz. Duvardaki led aydınlatmalarıyla beraber de güzel bir görüntü elde etmiş. İlk odalarımıza bir girelim isterseniz burada. Tüm odalarımızda giyinme dolapları mevcut. Firma tarafından yapılmış gayet de güzel kaliteli dolaplar inşa edilmiş. Buradaki ön tarafa bakan balkonumuza bir gelelim. Burada aynı şekilde demir ve ahşaptan yapılmış kaliteli bir korkuluk inşa edilmiş. Güzel bir balkonumuz bulunuyor. Öndeki zeytinlik ve çam ağaçları alanına bakıyor. İçerisinde 3-4 kişinin oturup zaman geçirebileceği bir balkon alanı. Oda alanımızın da içerisini görelim. Dilerseniz şöyle yatak başlıklarını yerleştirdiğimizde gardırobumuz hazır bir şekilde, aydınlatması da hazır. Kullanışlı bir oda alanı burası. İlk odamız burası. İkinci odamıza bir bakalım. Burada da yatak başlıklarında aydınlatmalarımız bulunuyor. Yatak başlıklarınızı yerleştirirsiniz. Bu odamızda gardırobumuz mevcut değil. Bunu dilerseniz zaten talep edeceğiz sizler için. Eğer isterseniz diğer odalarda olduğu için bunu da isteyebilirsiniz. Şurada bir gardırop geldi mi İç aydınlatması ve iç konsepti zaten yeterince sizler için ideal olacaktır. Açık renk tonlarında zebra desenli seramikler seçilmiş. 30'a 60. Burada da yerden ısıtmanın ana sistemi, oradan kontrol edebileceksiniz vana sistemlerinizi. Burası da bizim genel banyo alanımız. Şöyle de bir görelim. Duşakabin alanınız mevcut. Klozetiniz, lavabonuz, havalandırma penceresi, duvar tabanındaki led ve spot aydınlatmalarla aydınlatılmış lavabo bölümümüz. Burada yine çamaşır makinesi bölümü bırakılmış. Şurada da sizin termisyon alanınız hazır olacaktır. Dolaplar şeklinde yapılmış. Hemen gelelim ebeveyn banyolu ebeveyn odamıza. Şu görüntüyü bir görün isterseniz. Çok güzel bir görüntü elde etmemiş mi gerçekten sizler için de? Hemen böyle yatak başının geleceği şekilde burası yapılmış. Yatak başını şöyle gelecek. Sağınızda solunuzda gardıroplarınız, dolaplarınız bulunuyor. Ama sizler için az gelirse de karşıya da gardırop tekrardan getirip astırabilirsiniz. Burada TV çıkışlarımız hazır. Bir evin banyosuna bakalım. Şurada dışarıdan baktığımızda ayna görüntüsü, açtığımızda banyo alanı, yani evin banyosu sabit bir cam kullanılmış. Duşakabin yerine klozet alanı, lavabo bölümünüz, havalandırma penceresi var. Gayet de iyi. Bu ki şekildekiler çıkmış. Evin banyosu gerçekten harika bir evin banyosu. Satış fiyatımız 17 milyon 500 bin TL. Çamlık Mahallesi'nde, Çamlık'ın kalbinde tam müstakil 3+1 ayrı mutfaktan oluşuyor. Tek yapmanız gereken üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçerseniz bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. Çamlık'ta ve ALTINKUM lokasyonunda yakın bir konumda bir villa istiyorsanız bu villayı tercih edebilirsiniz. Tek yapmanız gereken tekrardan dediğim gibi bizimle iletişime geçmeniz. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Hoşça kalın.